Zaten dövümü hazır. Yemeğe hazır olacak.
Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar izlerken felaket bir şekilde açlığımı hissetmeye başladım. Ee, gerçekten iştah açıcı. Yapım aşaması bile iştah açıcı görünüyor. Özellikle şu humusa konulan turşular benim iştahımı kabarttı.
Çekiyorum.
Dediğim gibi normalde arkadaşlar bunlar soğuk meze olarak geçer. Ancak biz arada sırada ana öğün veya ana yemek niyetine de kullanabiliyoruz. Tamamen damak zevkine yönelik bir şey. Özellikle dışarıdan gelen takipçilerimiz e, Hatay'ın soğuk mezelerine hayran kalıyorlar.
Tamam, bu şimdi dövüldü. Dövüldü bu, artık bunu hazırlayabiliriz yemeğe. Kimyon ekliyoruz. Acı sevenler için bunda sadece pul biber kullanıyoruz. Çok acılı olmuyor bu. Maydanoz. Az, biraz daha limon suyu ekliyoruz. Bizim burada bol zeytinyağlı ister insanlar hep. Zeytinyağını bol kullanırız. Zaten doğal bir zeytinyağını.
Ustam zam geldi, dikkat et. Bak yağlar katlandı.
Sıkıntı değil. Afiyet olsun müşterilerimize, hepsine, misafirlerimize.
Eyvallah, tabii ki işin esprisindeyiz.
Aynen.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Sağ olun.
Değerli takipçiler, evet, sunumlar hazır. Biz masam, masamıza geçiyoruz. Sizler için tadım yapacağız. Gurmelik sırası.